Arkadaşlar merhaba, isim Erhan Mengel. Size bugün evde nasıl sakal tıraşı olabilirsiniz kısa kısa çözümlerle onu anlatacağım. O yüzden ben kendime e, e, ev için e, Philips'in on dört başlıklı erkek bakım setini aldım. Bununla bugün kendimi tıraş edeceğim, sakallarımı keseceğim, saçımı düzelteceğim. E, bu, bu makinenin on dört tane başlığı var. Çok kullanışlı görünüyor. Şimdi ben sakallarımın yan kısımlarını bu favoriden itibaren, yani kulak memesinden itibaren aşağıyı sıfır üç milimle ve aynı zamanda boynumun altını da üçgen bir şekilde sıfır üç milimle keseceğim. Onun ardından bir alt kısmı sıfır beş numarayla kesip yavaş yavaş kademeli kademeli indirmek isteyeceğim. Çünkü bunları böyle komple kısalttığınızda sakalınız böyle, böyle top sakal gibi görünür. Bunu da çok tercih etmez herkes. Yani hoşumuza gitmez. O yüzden daha doğal durması için size küçük küçük önerilerde bulunacağım. Aynı şekilde boynumun altında. Tabii şimdi bu makineyle bunu yaparken kesinlikle şu hareketi yapmanız lazım ki burada çizgi oluşmasın. Evet, yanları kısalttım biraz. Şimdi bunun bir ayarlı tarağı daha var. Onu takıp birazdan size onu da göstereceğim nasıl ayarlandığını. Şuradan arkadan bir ayarı var. Bu makineyle bir de aynı zamanda favorinizi ve ensenizi kısaltabilirsiniz. Çünkü daha büyük tarakları da var. Şimdi favorim için daha büyük bir tarağa geçeceğim. Çünkü favorilerimi uzun istiyorum. Eğer favori uzunluğu size fazla geldiyse bunun bir küçük tarağı daha var. Onu da takabilirsiniz tabii ki. Şimdi buralarım kaldı. Buralarını daha büyük tarakla kısaltacağım. Bunun daha büyük tarağı da on iki. on iki milim. Tabii sadece bu bölgeyi kısalttım ki çeneye doğru uzun uzun bırakacağım çünkü sakallarımı. Eğer size bu tabii kısa geldiyse ya da uzun geldiyse taraklarla değiştirebilirsiniz. Ben kendi sakalıma göre yapıyorum şu an. Bunu böyle aldıktan sonra küçük küçük rutuşlarla tekrar ayarlı tarağıma geçtim. Artık rutuşa geçiyorum çünkü. Mesela bıyıklarım. Tabii burada sakalınızı kesmeden önce sizin burada sakalınızın hangi boyutta olmasını istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Yani bunu yapmadan önce taraklara bakın ki sonra birdenbire sakalınız kısa olmasın. Evet, birazcık sanki tipimiz düzeldi.
Ve size tavsiyem sakalınızı keserken kesinlikle görerek, yani istediğiniz uzunluğu görerek kesmeniz. Yani rastgele gidip bir o tarağı bir buraya tarağı takmayın. Yani iki tarafı da kontrollü şekilde almanız için her iki tarafı da aynı tarak boylarını kullanmanız gerekiyor. Yanakları folyo ile almadan önce tabii size tavsiyem önce yanaklarınızı sıfırlamanız. Çünkü sıfırlamadan alamazsınız. Folyo. Bunu yaptığınızda e, yanaklarınız o kadar çok az uzayacak ki, çünkü sıfırlıyor yani, jilet gibi oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi favorilerimi üzerine alacağım. Philips'in erkek bakım setinin e, on iki numarasıyla. Tabii şunu yapmanız gerekli. Kesinlikle. E, ben tabii saçlarımın yanlarını uzun sevmediğim için haliyle çok da kısa sevmediğim için normal uzunlukta bırakıyorum. Şimdi saçımın yanlarındaki uzunlukları alacağım. Tabii rahatsız olduklarımı. Ellerinizi şöyle yapıyorsunuz. Bu şekilde. Çıkanları eliniz üzerinden bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Hem çok kolay hem de aslında zor. Ama bilgi sahibi olursanız çok kolay. Eğer rastgele yaparsanız işi de, işi daha çok zorlaştırırsınız. Evet, ben de bu bahaneyle saçlarımı ve sakallarımı kısalttım. Evet, bakımımızın en son seviyesi, en son seviyesi burun kılları. Burun kılları için de yine bir başlığı daha var. Yani çok kullanışlı geldi bana. Bu çünkü kişisel bakım aleti olduğu için sadece size ait. O yüzden makasla falan uğraşmanıza gerek yok. Burnunuzu kesmeyin durduk yere. Evet arkadaşlar, günlük bakımımızı yaptık. Sakallarımızı kısalttık. Favorilerimizin üzerine aldık. Saçımızı yıkadık. Fönümüzü çektik. Ve günlük bakımımızı tamamlamış olduk.